Etkinlikte gelen zümrüt kasa açalım.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Allah'ım sen benim köşelerime mukayyet ol. Sen bana güzel bir şey çıkar ve sağlam lütfen kasa. Bokum.
<laughs> 13 seviye oldu işte, ne güzel.
Ha evet. Lan daha değiştir gelmiş ama neyse boşver.
Tamam, kapatacağım mı?
Evet. Yok. Bir de bir tane daha kutu açılımı yapacağım. Bakalım ne geldi, hiçbir şey.
Değiştir.
Ganimeti koru ne oğlum? Çok fazla resmiymiş gibi böyle.
Ne?
Resmi Zooba. Hani ganimeti koru. Çok resmi. Girelim. J'de. J burada. Yükseltelim 10 seviyeye. Umarım fazla para harcamaz. Ha. Zaten ben iki şunu açmak için kullanmışım. Çok iyi.
Hayırlı olsun.
Yükselteceğiz bir şeyi. Şunu yükseltirim ben. 10 seviye Jade'im oldu. Neyse. BB arkadaşlar çok uzun yapmayacağım.